Araçta seyahat etmeyi çok seven köpek her gün sahibiyle motosiklet üzerinde işe gidip geliyor. Yozgat'ta sahibinin yanından bir an olsun ayrılmayan ve sadakatiyle dikkat çeken köpeğin motosiklet tutkusu görenleri hayrete düşürüyor.
Otur, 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 otur bak. Otur, otur yere.
Yozgat'ta fidan ve çiçek yetiştiriciliği işiyle uğraşan Ziya Üstüntaş'ın yolu 3 yıl önce köpeği Sadık ile kesişti.
Buyur, gel. Gel. Senin yerin var, başka yere karışmaz.
Henüz yavruyken köpeği besleyen Üstüntaş'ın en iyi arkadaşı o günden sonra köpeği oldu. Sadakatiyle dikkat çeken köpek, sahibi Ziya Üstüntaş'ın yanından bir an olsun dahi ayrılmıyor. Uyku dışında tüm vaktini sahibiyle geçiren köpek ile Üstüntaş'ın dostluğu görenlerin ilgisini çekiyor. Tam bir motosiklet tutkunu haline gelen köpek, sahibinin sesi ya da motosikletin korna sesiyle harekete geçiyor.
Al bakalım, gel, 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 gel.
Sahibinden önce motosiklet üzerinde kendisi için ayrılan alana kurulan köpeğin motosiklet ile yolculuğu tebessüm ettiren görüntülere sebep oluyor. Ziya Üstüntaş köpeğinden bahsederken gözlerinin içi adeta parlıyor.
Yanımda en sadık dostum olarak Sadık, ismi de Sadık. Annesinden doğdu, annesinden doğdu. Hala benim yanımda. Günün 24 saati beraberiz. Hiçbir çiçeklere, hiçbir bitkiye zarar vermez. Sağa sola kesinlikle pisleme olayı olmaz. Efendim, bir akşamları yatmada ayrıyız. Günün 24 saati beraber neredeyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.